Ericsson bir zamanlar cep telefonu dünyasında bir devdi. doksanlı yılların sonlarında Ericsson deyince akla mobil iletişim gelirdi. Şirket hızla büyüyen bu pazarda çok güçlü bir yere sahipti. Birçok insan sağlamlığı ve özellikleri yüzünden Ericsson telefonlarını seçiyordu. Dünya çapında milyonlarca insanın güvendiği bir markaydı. Bu dönem Ericsson'un tüketici elektroniğindeki etkisinin zirve yaptığı zamanlardı. O kendine has Ericsson logosunu her yerde görmek mümkündü. İnsanlar onu en son teknoloji ve İsveç kalitesiyle bir tutuyordu. Marka, Nokia ve Motorola gibi o dönemin diğer büyük oyuncularıyla kıyasıya rekabet ederek önemli bir pazar payına sahipti. Ericsson telefonlarının popülerliği çok yaygındı. Geniş bir kitleye hitap ediyorlardı. İş insanları sağlam özelliklerini ve bağlantı seçeneklerini beğeniyordu. Sıradan kullanıcılar ise kolay arayüzlerini ve farklı tasarımlarını seviyordu. Ericsson telefonları teknolojik yenilikleriyle biliniyordu. Şirket, mobil yeniliklerin en ön saflarındaydı. Kendi zamanları için çığır açan özellikler sunuyorlardı. Mesela bazı modellerde web tarayıcısının ilk halleri vardı. Bu sayede kullanıcılar yolda bile temel internet hizmetlerine ulaşabiliyordu. Ericsson'un da mucitlerinden olduğu Bluetooth teknolojisi de sonraki cihazlarına eklenmişti. Bu da diğer cihazlarla kablosuz bağlantı kurmayı sağlıyordu. Ericsson, kullanıcılara sadece arama yapmaktan daha fazlasını sunmayı hedefliyordu. Cep telefonunu çok yönlü bir iletişim merkezi olarak görüyorlardı. Mühendisleri bu hayali gerçeğe dönüştürmek için durmadan çalışıyordu. Ericsson telefonlarının bir diğer önemli özelliği de müthiş dayanıklılıklarıydı. Bu cihazlar uzun ömürlü olacak şekilde yapılmıştı. Günlük kullanımın zorluklarına, hatta daha fazlasına bile dayanabiliyorlardı. Güçlü konumuna rağmen Ericsson'un cep telefonu pazarındaki etkisi azalmaya başladı. iki binli yılların başları yeni zorluklar ve artan bir rekabet getirdi. Diğer üreticiler arayı kapatmaya, hatta bazı alanlarda Ericsson'u geçmeye başladı. Piyasa hızla değişiyor, tüketici tercihleri farklılaşıyordu. Renkli ekranlar, polifonik zil sesleri ve dahili kameralar gibi özellikler giderek daha önemli hale geldi. Ericsson bu değişen taleplere ayak uydurmakta zorlanıyor gibiydi. Düşüşün ilk işaretleri pek belli değildi. Belki pazar payında küçük bir düşüş ya da yeni modellere olan ilginin azalması gibi. Ancak bunlar İsveçli dev için ileride daha büyük sorunların habercisiydi.
Ayrılışın perde arkası, Ericsson'un mobil piyasadan çekilmesinin nedenleri. Ericsson'un cep telefonu üretiminden çekilme kararında şirket içindeki birkaç faktör etkili oldu. Önemli bir sorun, Mart iki binde New Mexico, Albuquerque'deki bir Philips mikroçip fabrikasında çıkan yangındı. Philips, Ericsson için önemli bir radyo frekans çipi tedarikçisiydi. Yangın, bu kritik parçalarda ciddi bir kıtlığa neden oldu. Bu aksama, Ericsson'un telefon üretme ve gönderme kabiliyetini önemli ölçüde engelledi. Şirket yeterince hızlı bir şekilde alternatif tedarikçiler bulmakta zorlandı. Bu beklenmedik olay, piyasa rekabetinin çok önemli olduğu bir dönemde üretim kapasitesini ve mali performansını olumsuz etkiledi. Faktörlerin birleşimi, stratejik kararlar ve rekabet baskıları. Ericsson'un yolculuğunu incelediğimizde olası stratejik hatalar görüyoruz. Bazı eleştirmenler, Ericsson'un değişen tüketici zevklerine uyum sağlamakta çok yavaş kaldığını söylüyor. Temel teknolojide güçlü olsalar da, belki de yazılımın, kullanıcı aranıcı arayüzünün ve yaşam tarzı özelliklerinin artan önemini küçümsediler. Örneğin, renkli ekranlara ve daha kolay menülere olan talebe bazı rakipleri kadar hızlı cevap veremediler. Belki de geleneksel mühendislik güçlerine aşırı güvendiler, Breakthrough. Bu da pazarın hızına ayak uydurmalarını engelledi. Şirketin, belki de daha çok büyük altyapı projelerine odaklanmış iç yapısı, hızlı tüketici elektroniği döngüsüne ayak uydurmakta zorlanmış olabilir. Bu unsurlar etkili bir şekilde tepki verme yeteneklerini engellemiş olabilir.